Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Harry Potter'ın birinci kitabını konuşacağız. Birinci kitabının ismi Harry Potter ve Felsefe Taşı. Onda neler anlatıyor onları söyleyeceğim. Harry orada Hogwarts'ta ilk kez giriyor. Ama ona bir mektup geliyor ve kayıtlı olmuyor ama ve gidiyor. Hogwarts'ta büyüler öğreniyor ve genç bir büyücü oluyor. Ve 3. sınıfta. İlk önce 1. sınıfta, aslında birinci değil, 3. sınıfta oluyor ve orada Hermione ve Ron'la tanışıyor. Sonra Dumbledore ile tanışıyor. Ve orada kimseden mektuplar bölümünde hiç kimseden mektuplar geliyor Harry'e. Harry de cevaplayamıyor. Ve sonra karanlık bir tane onlar denizde oldukları için bir anda onlar bir tane deniz fenerinde bir tane adam içeri giriyor ve onun sonrasını görememiştim. O yüzden anlatamayacağım. Hadi görüşürüz. Bu birinci kitap Harry Potter. Görüşürüz.